Binamızdan bir vatandaşın biri artık mal sahiplerinden biri mi şikayette bulunuyor, işte televizyonlar falan arıyor. Fakat binamız yani hiçbir sıkıntı yok, hiçbir problem yok. Yani binanın yani müteahhitini yapan da amcam yani. Yani nasıl yapıldığını da kendim çok iyi biliyorum. Arkada balkonda bir hafiften bir çatlama var balkonda. Yani kolonlarda, kirişlerde hiçbir sıkıntı yani bir kırık kayma bir şey yok. O işte 20 senedir öyle. İşte onu biraz kameralar falan işte televizyonlar dikkate alıyor. Ondan dolayı da işte belediye binayı boşaltma kararı aldı. İşte yarın bir işte mühendisler gelecek. Yani bir ölçüm falan yapacak. Onun sonucuna göre bir karar verecek. Ama şu an itibariyle binamız boşaltıldı ve işte daire sahipleri otellere yerleştirilecek. Yarın da işte mühendisin yani kararı sonucunda ona göre bir karar verilecek.
Siz burada mı oturuyorsunuz efendim?
Ben 30 senedir buradayım. Yani benim yani bir dairem var. Yani 30 senelik komşularımız, binamızda hiçbir problem yok. Çatlaklar var, şeyler var ama bunlar hep tuğla çatlakları, sıva çatlakları. Yani kolonlarda, kirişlerde filan hiçbir kayma, hiçbir yani kırılma filan bir kayma bir şey yok yani. Bina 10 daire var, 10 daire.
Kaç daire var burada? Sağlamlık testi yaptırdınız mı binaya?
Tabii o depremlerde falan yaptırdık. Yani hiçbir problem yok. Yani 10 daire bir dükkan var tabii.
Hadi iyi akşamlar dostum.
Hayırlı akşamlar abi, eyvallah.
Çok güzel bir hayvan şunu.
15 gün burada uğraştık, kırdı her tarafı, çatlattı evi, ondan sonra gidiyor belediyeye diyor.
Bayan, siz hangi dairede oturuyorsunuz?
Daire 2.
Daire 2.
Orada hastamız vardı.
Hasta var, evet. Siz onu mu almaya geldiniz? Tamam. Tamam. Ondan bir görüşü. Arkadaş namaz kılıyor. Namaz kılıyor. Çıkacak yani.